Yavaş yavaş.
Ben, ben pembe ayakkabıyı giyeceğim. Bir de, bir de, bir de, bir de pembe, pembe sopayı giyeceğim. Neyse, sen de buraya otur.
<laughs> Asansörde nereye oturdun?
Sokakta.
Scooter'ına mı oturdun?
Sen de buraya otur. Ben de oturayım.
Yok aşkım, sen otur, ben sığmam.
Neden?
Ben çünkü büyüğüm. Sen küçüksün ya, sen sığarsın.
Çünkü büyüğüm, büyüğüm, büyüğüm.
Sen büyük, büyük müydün?
Yok.
Pardon, sen de büyüktün, büyüktün, pardon. Hadi çıkalım anneciğim.
Bu sefer gelmiştim.
Hı. Evet, kapanmadan çıkalım hemen. Çıktık. Hadi. Heh. Şimdi dışarıya. Sür bakalım.
Benim
Aa, unuttum. Neyse, evde içeriz. Unuttuk anneciğim ya. Olsun. Sen scooter'ını sürerken zaten içemezsin. Yavaş git. Ben de geliyorum. Ha, yavaş. Parka girelim. Direksiyonunu çevir. Çevir, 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 bu tarafa çevir. Heh. Tamam. Ha? Evet. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ne? Yavaş yavaş gidelim. İdil, parka geldik. Parkımız çok kalabalıkmış anneciğim. İstersen sen scooter'ını bırak, sen de onlarla oyna. Sen scooter'ına mı bineceksin? Hı? Tamam, o zaman ben tutayım, sen kaykaya bin. Ha, yavaş. Aferin. Nasıl yapacağız buradan? Scooter'ı mı kaydıracaksın? <laughs> Dur tutayım bari, dur. Dur tutayım. <laughs> Kaydı. İdil de kaydı. Scooter'la beraber kaydılar. İdil'in scooter'ını şimdi Tatlırıvarlı'ya bindirdik. İdil bunda kaydıraktan da kaydırdı. Birazdan salıncağa da bindirir. Salıncak dolu ama çok çılgın sallanıyorlar. Korkuyoruz düşecekler diye. İdil ya, büyük parka gidelim. Abiler sallanıyor ama. Uuu, lan kırılır kırılır. Salıncak kırılacak. Yuh ya. Yuh.
Çekmedim.
Bunu.
Ne yapıyorlar İdil ya?
Ne yapalım?
Üç tane binmiş çocuk ya. Aa, İdil de scooter'ını sallayacak. İdil, şimdi de scooter'ını mı sallıyorsun salıncakta?
Biri olacak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kız salıncakta scooter'ını sallıyor, delirmiş herhalde. Aa, düştü.
Bırak her nereye?
Düştü.
Hayır. Yüz orta.
İdil yine scooter'ını kaydırdı. Arkasından da kendisi kayacak. Bakalım çarpıştılar. <laughs> Çok güzel. İdil'le scooter'ı kaydılar. Hadi şimdi nerede sıra? Heh, neye bineceğiz? Bir daha mı kaydırak? Hadi bir daha kaydırağa binelim. Ver anneciğim, ben buradan koyayım. Sen basamaktan çık, merdivenden. Çık bakalım yavaş yavaş. Neredesin? Heh, gelmiş. Yavaş. Yavaş. Al anneciğim. Şimdi buradan scooter'ını da verdim. Heh, verdim. Kaydır bakalım. Hop. Geliyor. Geliyor, geliyor, <laughs> geliyor. Takla attı geldi. Bakalım şimdi İdil kayıyor. <laughs> Yine birleşti, birleştiler, geldiler.
Şimdi ya.
Ya bir daha mı? Ben salıncağa binmek istiyorum. Neden? İdil hava kararıyor ya. Ben salıncağa bineyim.
Yok.
Neden?
Sen de gel.
Ya ben kaymıyorum ki. Ben de salıncağa bineyim.
Yok.
Bak bu da hiçbir şey izin vermiyor ya. Ben gidiyorum.
Anne gitme gitme.
Niye? Niye gitmeyeyim?
Anne bunu oradan bana sıkıntı var.
Ay boş ver scooter'ını ya. Scooter'ın kaydığı nerede görünmüş arkadaşlar? Oh. İdil. Tamam, scooter'ını oraya koy. Ya neden? Ama ben sallanmak istiyordum.